Öğretmenler yaz dönemi mesleki çalışma programında istedikleri illerde katılabilecekler. Öğretmenlerin yirmi yirmi sekiz Haziran'daki mesleki çalışma programlarını bulundukları illerde yapabilmelerine imkan tanındı. Öğretmenler yedi gün sürecek yüz yüze mesleki çalışma programında Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında hazırlanan yeni müfredatla ilgili incelemeler yapacak ve raporlarını bakanlığa gönderecekler. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı on dört Haziran Cuma günü karne dağıtımıyla tamamlanıyordu malumunuz. Kurban Bayramı vardı ardından on altı Haziran Pazar günü başlayacaktı. Bu bağlamda yirmi yirmi bir Haziran ile yirmi dört yirmi sekiz Haziran haftası öğretmenler için mesleki çalışma dönemi olarak belirlenmişti. Öğretmenler için yedi günlük mesleki çalışma programı hazırlanmış. Öğretmenler Haziran dönemi mesleki çalışmalara isterlerse görev yaptıkları illerde, isterlerse tercih edecekleri herhangi bir ilde katılabilecekler. Bunun için öğretmenlerin veri nokta meb nokta gov nokta tr adresinden başvuruda bulunmaları yeterli olacak. Bu yılki mesleki çalışma yeni müfredat incelemesine ayrıldı. Tüm öğretmenler yedi günlük programın ilk üç gününde programın ortak metni bölümünü inceleyecek. Diğer üç günde ise alanında öğretim programı değişikliği olan öğretmenler kendi alanlarına ilişkin oluşturulan yeni programı zümre olarak tetkik edecek. Alanında program değişikliği olmayan öğretmenler ise üç günlük sürede bakanlıkça okul türüne özel hazırlanarak kendilerine gönderilen program doğrultusunda mesleki çalışmalarını yürütecekler. Öğretmenler son gün ise kurul komisyon çalışmalarına katılacaklar. İdari tatil olması halinde program beş gün olarak uygulanacak. Bir sonraki haberimize görüşmek üzere. En güzel günler sizin olsun.